Sevgili gençler, bugünkü çarpanlara ayırma dersimize hoş geldiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Videonun sonunda beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. İlk sorumuzdan başlayalım. İfadesinin bir çarpan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler, burada x kareye eşittir p diyelim. P olsun. Bu durumda denklemimiz, bakınız, p kare eksi on p artı dokuz olur. Burada son terimden faydalanarak çarpımları dokuz, toplamları eksi on olan değerler eksi dokuz, eksi bir. Bu ifademiz sevgili gençler p eksi dokuz, p eksi bir olarak çarpanlarına ayrılmış olur. İlk değişkene geri dönelim. Burada x kare eksi dokuz, x kare eksi bir. Bu da sevgili gençler x artı üç, x eksi üç, x artı bir çarpı x eksi bir olarak çarpanlarına ayrılır. Dolayısıyla bir çarpan aşağıdakilerden hangisidir diyor. X eksi üç, üç eksi x çarpan durumundadır. C seçeneği doğrudur. İkinci sorumuza bakalım. İfadesi çarpanlardan birisi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler, şuna A diyelim. Şurası da A olacaktır. Dolayısıyla bizim ifademiz şöyle oldu. A kare eksi A eksi on iki. Buradan sevgili gençler çarpımları eksi on iki, toplamları eksi bir olan değerlerdir. Eksi dört çarpı üç. Bu ifademiz burada olduğu gibi A eksi dört, e, A artı üç olur. İlk değişkene geri dönelim. A yerine değerini yazalım sevgili gençler. X eksi iki, x eksi iki eksi dört, x eksi iki artı üç. Bu da eşittir sevgili gençler. X eksi altı çarpı x artı bir. bir demiş. Bakalım burada hangisi var? X eksi altı. Bursa seçeneğimiz doğru. Yine burada sevgili gençler şu ifademize A diyelim. Şurası da A olacaktır. Bu durumda ifademiz A kare eksi on bir A artı yirmi dört oldu. Bunu da sevgili gençler şuradan bakın çarpımları yirmi dört, toplamları eksi on bir olan sayılardır. Son terimden faydalanmak suretiyle eksi üç, eksi sekiz. Burası sevgili gençler ne oldu? A eksi üç, A eksi sekiz de çarpanlarına ayrılır. A dediğimiz değeri yerine yazalım. X kare artı iki x eksi üç çarpı x kare eksi iki x eksi sekiz. Hangisi de tam bölünür diyor. Çarpanına bölecektir. Şurada şu son terimden faydalanmak suretiyle e, yapabiliriz. Sevgili gençler, katsayılar toplamı e, sıfır ise bu ifadenin köklerinden bir tanesi birdir. Yani x eksi bir. Diğeri de e, c bölü a'dır. X eksi üçtür. Yani dolayısıyla burası da x artı üç olacak. Aynı şekilde çarpımları bakınız eksi sekiz toplamları eksi iki olan değerler eksi dört ile ikidir. Çarparsak eksi sekiz, toplarsak eksi iki olur. Bu da sevgili gençler x eksi dört x artı iki diye çarpanlarına ayrılmış olur. Hangisi de tam bölünür? Çarpanına bölünecektir. Burada hangisi var bakalım. X artı iki bulunuyor. Doğru cevabımız Denizli. Dördüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Dikkat edelim burada. Bu ifademiz bakın burası x karenin karesi. X karenin karesi burası. Burası da e, artı eksi dördün karesidir. Yani burada bir tam kare olması gerekiyor sevgili gençler. Tam kare olması için buraya yani şöyle x üzeri dört, e, buraya dört x kare ekleyip çıkaralım. Buraya sekiz x kare olur. dört x kare eklersek artı on altı eksi dört x kare diyelim. Şimdi şu ifademiz şurası sevgili gençler. Ee, şöyle oldu. Şuraya taşıyalım. X kare artı dördün parantez karesi eksi iki x'in parantez karesi. Yani burada terim ekleyerek tam kare, aynı terimi çıkararak iki kare farkı oluşturduk. Şimdi iki kare farkından toplamları şuraya taşıyorum sorumuzu. Ee, x kare artı iki x artı dört x kare eksi iki x artı dört şeklinde çarpanlarına ayrılır. Hangisi de tam bölünür diyor. Çarpanla bölünecektir. Hangisi var bakalım burada. X kare eksi iki x artı dört Bursa seçeneğimiz doğrudur. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. İfadesini bir çarpan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler dikkat edelim burada. Ee, on ikiyi bakın eksi altı çarpı iki. Çarptığımız zaman eksi on iki, topladığımız zaman eksi dört olacak. Yani bu ifademiz şöyle alalım bunu. Burası da üçün, üç x, üç üzeri x'in karesidir. Yani üç x, üç üzeri x eksi dört, üç üzeri x artı iki diye çarpanlarına ayrılır. Bir çarpan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dikkatlice bakacak olursak sevgili gençler, pardon şurası altı olacak. X eksi altı. Adana seçeneğimiz doğru. Bir tanesi var zaten. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. Burada dikkat edelim. X eksi ikinin karesi, x eksi ikinin karesi var. Burada x eksi iki var. O zaman her iki tarafa, her iki taraftan iki çıkaralım. Yani şöyle yazabiliriz bunu. X eksi iki eksi bir bölü x eksi iki. iki çıkartırsak burada dört kalır. Şimdi her iki tarafın e, karesini alalım. Dolayısıyla şöyle oldu sevgili gençler. Karesini alacak olursak x eksi ikinin karesi, birincinin karesi artı ikincinin karesi bir bölü x eksi ikinin karesi eksi birinci ile ikinci çarpımın iki katı, yani x eksi iki çarpı bir bölü x eksi iki eşittir on altı. Şu ifadeler sadeleşiyor. Dikkat edelim bakın. Burada eksi iki kaldı. Buradan x eksi ikinin karesi artı bir bölü x eksi ikinin karesi. Eksi ikiyi sağ tarafa atacak olursak on altı ile toplarız. on sekiz olur. Doğru cevabımız Denizli'dir. Sevgili gençler, yedinci sorumuza bakalım. Burada e, x kare eksi beş var. Bunu şöyle yazalım sevgili gençler. Bakınız. E, x kare eksi beş bunun karesi eksi iki çarpı x kare eksi beş. Burada bakın e, artı on yapar. Eksi artı iki olması için eksi sekiz şeklinde yazabiliriz. Yani bunu bu şekilde düzenlemiş olduk bu ifademizi. Şimdi şuraya A diyelim. Şuraya A diyelim. Şurası da A olur. O zaman bizim ifademiz ne oldu sevgili gençler? A kare eksi iki A eksi sekiz şeklinde basit bir duruma dönüştü. Son terimden faydalanarak çarpanlarını ayıralım. Çarpımları eksi sekiz, toplamları eksi iki olan değerler eksi dört, iki. Bu ifademizde bakınız ne olur? A eksi dört, A artı iki şeklinde A olur. A değerini yerine yazalım. Nedir bu? X kare eksi beş. dört daha eksi dokuz.
X kare eksi beş artı iki daha eksi üç. Bakın buralardan e, şu ifademizi de çarpanlarına ayıralım. Burası x artı üç, x eksi üç, x kare eksi üç. Çarpanlarından biri aşağıdakilerin hangisidir diyor. Denizli seçeneğinde x eksi üç var. Dolayısıyla bu ifade